Tüm izleyenlerimize merhaba. Gençler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyenler, e, çemberde e, kiriş uzunluklarından e, bir ispat, küçük bir e, kanıt yapmaya çalışacağım. A B C üçgeni eşkenar üçgen olarak verilmiş. Bu e, eşkenar üçgende e, C'den bir kesen çizilmiş. Bir kirişler dörtgeni oluşturulmuş. Bu şartlarda kısacası e, yeşil ve kırmızı kirişler toplamının mavi kirişin toplamına eşit olduğunu kanıtlamaya çalışacağız. Bilenleriniz vardır. E, basit bir kanıt yapmaya çalışayım. E, birinci kanıtı şöyle yapabiliriz. Tabi burada kalkıp Batlamyus'u kanıtlamayacağım. Batlamyus teoremini eğer kanıtlamışsanız hemen hatırlarsınız. Batlamyus teoremi der ki herhangi bir kirişler dörtgeninde köşegenlerin uzunluklarının çarpımları eşit olur. Bu kirişler dörtgenin karşılıklı kenar uzunluklarının çarpımlarının toplamına der. Demem o ki madem bu eşkenar üçgense kenarlar A birimle modelleyelim. Kenarlar A birim. O halde köşegen uzunlukları artık ortaya çıkmıştır. Köşegenlerden biri B olmuştur, biri de A olmuştur. Batlamyus uygulayacak olursak karşılıklı kenarların uzunlukların çarpımları toplamı, yani A ve G'nin çarpımı artı A ve R'nin çarpımı eşit olacaktır köşegen uzunlukların çarpımlarına. Yani karşılıklı kenar uzunluklarının çarpımlarını topladık, eşit olacak köşegen uzunluklarının çarpımı. Yani mavi B ile işte A B'nin çarpımı A çarpı B olacaktır. Bu ifadeyi bir bölü A ile çarptığımız takdirde artık e, şu ortaya çıkacaktır. A'lar sadeleşecektir. Buradan B'nin değeri işte G artı R olarak bilinmiş bulunmuş olur. Demem o ki yani kırmızı kiriş ile yeşil kirişin toplamı artık mavi kirişe eşit olmuştur. E, peki bunu kanıtladık. Şimdi de başka bir kanıt yapmaya çalışayım. E, hocam ben işte Batlamyus'u bilmiyordum. Bildiğimiz temel bilgilerle bunu nasıl çözerim, e, ispatlarım sorusuna bir başka ispat sunmaya çalışayım. İkinci çözüm yolu şöyle olabilir. İkinci çözüm yolunda açılara çalışacağım. Şimdi şurada C'den çizilen kesenle açılar dağılımı şöyle olmuş. altmış ve alfa ve altmış eksi alfa olmuş. Şurada altmış var. Şurada yine altmış var. Çemberde aynı yayı gören aynı tür açılar mantığından şuradaki işte çember açı bilgilerinden alfaları modelledim. Şurada yine normal şartlarda altmış eksi alfa var. Şurada. Bu açı yine altmıştır. Ee, aynı yayı gören çember açılardan bu açı dağılımına girdik şimdi. Peki burada e, şu açının da biz altmış olduğunu biliyoruz. A M C açısının altmış olduğunu biliyoruz. Şöyle bir hareket yapabiliriz. Bakınız. Şimdi bir kenarı M A olan bir eşkenar üçgen çizmek istiyorum. Onu özellikle kırmızıyla buraya çizmeye çalışayım. Eğer Batlamyus'u kullanmasaydınız şöyle bir çözüm de yapabilirdiniz. Bu taslak bir çizim oldu şimdi. Buraya ne diyelim? T noktası diyelim. Ne kurdum? İkinci çözüm yolunda A T M eşkenar üçgenini kurdum. A T M. Peki burada altmış var. Şurası artık yine altmış olacaktır. Şuradaki e, maviyle yazmaya çalışayım. T A B açısı da alt, alfa olacaktır. Şimdi burada meydana gelen e, üçgenleri e, yorumlamaya çalışalım. Madem biz A T M'yi eşkenar üçgen kurduğumuza göre burası da artık R birim olacaktır. Şurası da artık işte R birim olacaktır. Başka bir renkle şu üçgenlere dikkat çekmek istiyorum. Taradığım üçgenlere. Bakınız içinde alfa olan ve altmış eksi alfa olan ki onu maviyle yazmaya çalışıyorum. Şuradaki C A T açısını şuraya özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Burası da altmış eksi alfa olmuştur. Çünkü altmışın alfasını tükettim. altmış eksi alfa geriye kaldı. Devam o ki artık şu boyadığım üçgenlere dikkat çekmek istiyorum. Evet. Bu boyadığım üçgene bakalım şimdi. Burada bir kenarı A birimdir. A'yı oluşturan A'ya bitişik açılar altmış eksi alfa ve alfa olmuştur. Buralarda A'ları biraz önce kullanmıştık zaten biz. Bir de şunu modellemeye çalışayım. Aynı şekilde boyamaya çalışıyorum. Şu taradığım üçgene bakalım şimdi. Evet. Bu taralı üçgenler e, birer kenarları A, birer kenarları kırmızı, kırmızı ve e, işte kırmızı ve A arasında kalan açılar altmış eksi alfa olmuştur. Devam okuyor şu olmuş oluyor. Onu yazayım artık. Soru buradan çıktı. E, burada kenar, açı, kenar eşliği var. Kimdir bunlar? E, birisi C A T üçgeni, C A T üçgeni eş olmuştur. E, C A T. Diğeri de taradığım üçgen B ile başlayacak. C'den A'ya gittim. Yani altmış eksi alfa'ya gittim. Buradan da B'den A'ya gitmem lazım. B A M üçgenine. Bakınız. Bu üçgenler kenar kenardan eştirler. Dolayısıyla burada e, B A M üçgenindeki altmış eksi alfa karşısında kim var? M B var.
M B var. Diğerinde ise altmış eksi alfa karşısında C T var. Peki M B'yi biz ne olarak biliyoruz? M B'yi G olarak biliyoruz. C T'yi de C T olarak yazdık. Dolayısıyla artık şunu görebiliriz. Bütün parçaların toplamı olacağından dolayı şuraya yazıp bırakıyorum. C T ile işte T M'nin toplamı uzunluk toplamı aksiyomunda bu da C M'yi verecektir. C T dediğimiz ifade burada artık bellidir. C T dediğimiz ifade kim olmuştur? G olmuştur. Şurası artık G olmuştur. T M dediğimiz ifade de artık C, R olmuştur. C M dediğimiz ifade de C M dediğimiz ifade de B olmuştur. Çünkü buna biz B demiştik. G artı R B'ye eşit olmuş oldu. Burada aynı cümleyi tekrar tekrar yazmış gibi oldum. Şunu biraz alta çekeyim. Bu Batlamyus'tan yazmış olduğum bir ifadeydi. Sonuç itibariyle işte kırmızı ve yeşilin toplamını, yani G artı R'yi biz B'ye eşit olarak bilmiş bulmuş olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Gençler, desteğinizi, abonenizi bekliyorum. Çalışmalar.